Biz başladık, hadi siz de başlayın.
Merhaba arkadaşlar, Gostil ailesine.
Hoş geldiniz.
Bugün ne oynayacağız Nilciğim?
Bugün sandalyeyi bulmaca oynuyoruz.
Sandalyeyi buldum işte.
<laughs>
Öyle değil. Nasıl oynayacağız?
Gözümüz kapalı.
Gözümüz kapalı. Kalk bakalım arkadaşlar, anlatalım. Geç bakalım yerini. Arkadaşlar bu oyun şöyle bir oyun. Şurada dur tatlım. Bu oyun şöyle bir oyun. Bu sandalyeden 10 adım uzaklaşacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sonra durduğumuz yerde 10 adım sonra kendi eksenimiz etrafında arkadaşlar gözlerimiz kapalı bir şekilde 5 kere döneceğiz. Sonra gelip gözlerimiz kapalı bir şekilde bu sandalyeyi bulmaya çalışacağız. İlk bulan ödülü kazanır. Ödülün ne olduğunu sonra söyleriz.
Otur. Bu arada oturacak.
Evet.
Bu arada sen çok güzel anlattın. Prenses Gostil de tam uçaklardaki hostesler gibi acayip güzel ifade etti, şekilli şüküllü.
Şekiller mi yaptın? Tamam. Burası biraz rüzgarlı. Sesimiz kötü geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi o zaman başlayalım. Ne bekliyoruz?
Haydi ben geri geri, siz
İyi, hazır
Tamam.
bana doğru.
mısın?
Hazırım.
Hazır mısın? Çak bakalım.
Hazırım.
Bu çakma çok güzel.
Evet.
Evet. Sen say istersen çünkü bizim adımlarımız eşit.
15 adım mı? 10 adım mı?
O 10 adım.
10.
10 adım.
Tamam.
Evet. Hadi bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Durun bir dakika, üstüme geliyorsunuz.
Evet. Bence biraz daha gitmeliyiz.
Aa, tamam.
Tamam.
Yakın oldu.
5, 11, 12, 13, 14, 15.
Evet. Şimdi. Tamam.
Evet, her şey tamam.
Arkadaşlar. Bu arada size bir sır vereyim. Biz bu oyunu aslında birkaç kere oynadık. Hepsinde Nil kazandı. Ama bir aksilik oldu. Bir şeyler oldu. Bir türlü gösteremedim.
Bizim bunu 3.
Muhtemelen bu sefer ben kazanacağım arkadaşlar.
çekişimiz mi?
Böyle oluyor çünkü.
Bay Gostil bu sefer de olmazsa hafif rüzgar esiyor.
Evet.
Ondan olacak olacak.
Olur. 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 Olur.
Ses rahatsız etmez değil mi?
Evet. Ben hazırım. Gözlerimi kapatıyoruz. Göz açmak yok.
Tamam.
Tamam. Hadi bakalım. Sen say.
Evet, sayıyorum. 5 tur mu dönüyorsunuz?
Evet.
Kendi etrafımızı döneceğiz. Onu biz ayarlarız.
Evet.
Sen geri sayım yap.
3, 3, 2, 1, başla. Prenses Gostil çoktan dönmeye başladı ve bence dengesini de kaybetmeye başladı. Çünkü arkadaşlar bacaklar yana paytak paytak açıldı farkındaysanız. Bay Gostil şimdilik dik duruyor. Prenses yalpalamaya başladı ama yola koyuldu. Bay Gostil beklesin dursun. Oo, Bay Gostil emin adımlarla derken sendeledi. Prenses yanlış yöne gidiyorsun. Bay Gostil de bir yerlere gidiyor. Prenses uzaklaştın. Ters yöndesin. Bakın arkadaşlar, Prenses Umut <laughs> bu oyun yarına bitmez. Arkadaşlar bizimkiler Giresun'a gidecekler galiba. Prenses bana doğru geliyorsun şu an. Geri dön, geri dön.
Evet. Yok yok. Bu iş olmaz. Evet prenses, şu an birazcık gidiyorsun. Nasıl oldu ya?
Ah, ben buldum vallahi. Kaleyi buldum.
Ah.
Kalenin ortasındayım şurada.
Sen kaleyi bul.
Evet.
Peki bir şey söyleyeceğim. Prenses gözünü açmadın değil mi? <laughs> Bay Gostil. <laughs>
Dalga mı geçiyorsunuz lan benimle?
Ya ben biraz şüphelendim.
Ama ben hile yaptım arkadaşlar.
Öyle oldu çok belli. <laughs> Pat diye koşmaya başladı.
Hile mi yaptın? Ne yaptın?
Gözümü açtım.
Niye açıyorsun? Açmadın.
Ama kuralları...
Bir daha oynayacağız. Bir daha oynayacağız.
Tamam.
Ben senden 5 adım geride başlayacağım. Değil mi arkadaşlar?
Evet
Evet,
Öyle olması lazım.
bence hile.
evet.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Hadi bakalım, ben sayıyorum.
Bir önceki oyunlarda hiç böyle olmamıştı. Prenses hilesiz kazandı. Bugün ne oldu sana?
Evet, hadi bakalım.
<laughs> Babadan öğrendi, babadan.
Hile yok. Hile yok. Evet, başlıyoruz.
Tamam.
Ben sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Aa!
Ben burada duruyorum. Sen biraz daha git.
Evet.
Evet.
O zaman başlıyoruz. 3, 2, 1, başla.
1,
1,
2.
2,
Herkes kendi turunu kendi sayıyor.
2, 3, 4,
5. Arkadaşlar insanın dengesi bozuluyor vallahi.
5.
Prenses şu an sendelemeye başladı. Evet, yola koyuldular. Çok hızlılar. Prenses yine sola çekti. Prenses sola doğru gidiyorsun. Hayır, denize gidiyorsun prenses, yüzme. Hayır, dön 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 dön. Dön dön dön. Evet. Bay Gostil bir şeyler yapıyor prenses. Sen denize gireceksin daha öyle gidersen. Evet arkadaşlar, ikisini aynı kareye alamıyorum. Çünkü çok uzaklaştılar. Nil geri dön, tam geri dön, tam geri dön. Yoksa baban, yani bilemiyorum, söyleyemeyeceğim. Nilcim dönmen lazım. Evet doğru gidiyorsun. Evet, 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 evet. Evet dedim ama her şey, her an her şey olabilir arkadaşlar. Ve <laughs>
Arkadaşlar kazanan atış yapayım şöyle. <laughs>
Bu arada arkadaşlar ben neden hile yaptım biliyor musunuz?
Neden?
Neden?
Şimdi dediler ya oyunun başında her zaman Nil kazanıyor, en sonunda Bay Gostil kazanıyor diye.
<laughs>
O kazanmasın diye hile yaptım ama olmadı.
Ama engelleyemedi. Arkadaşlar bu harika bir oyun ya. Sadece bir sandalyeye bakıyor gördüğünüz gibi.
Evet, sandalye olmasa da olur Bay Gostil. Ne bulurlarsa gitsinler.
Masaya mı oturacağız Bayan Gostil?
<laughs>
Tabii böyle güzel bir manzarada oynanırsa da tadına doyum olmaz.
Evet, şöyle gösterelim.
O zaman ne yapıyoruz Nilciğim?
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmuyorsunuz.
Unutmuyoruz. Bay bay.
Bay bay.
Bye bye.